Merhaba çocuklar. Bugünkü masalımızın adı Kırmızı Başlıklı Kız. Bir zamanlar küçük bir kız varmış. Annesi kızına kırmızı başlıklı bir pelerin almış. Küçük kız nereye gitse bu pelerini giyiyormuş. Bu nedenle de herkes ona kırmızı başlıklı kız diyormuş. Bir gün annesi kızına, "Büyük annen çok hasta, ona şu çöreği götür kızım" demiş. Küçük kız kırmızı başlıklı pelerini giymiş ve yola çıkmış. Annesi tavşan ormanındaki yoldan ayrılma sakın diye arkasından seslenmiş. Küçük kız ormanda yürürken duyduğu bir sesle irkilmiş. Önüne bir kurt fırlamış. Küçük kız çok korkmuş. Kurt küçük kıza sormuş. "Nereye gidiyorsun böyle küçük kız?" "Büyük anneme gidiyorum" demiş kırmızı başlıklı kız. Kurt küçük kıza, "Ben hemen koşup büyük annene senin yolda olduğunu haber vereyim" demiş. Ve hemen uzaklaşmış oradan. Çünkü yakınlarda bir avcı dolaşıyormuş. Kırmızı başlıklı kızı hemen yemeye kalkarsa avcı kızı kurtarabilirmiş. Kırmızı başlıklı kız çiçek toplaya toplaya yoluna devam etmiş. Bu arada kurt büyükannenin evine gidip kapıyı çalmış. Tık tık, "Kim o?" diye seslenmiş yaşlı kadın. Kurt sesini değiştirerek, "Benim büyükanneciğim" demiş. Büyükanne seslenmiş. "Kapı açık güzel kızım, gelebilirsin." Kurt hemen içeri dalmış. Günlerdir açmış. Büyükanneyi ham diye bir lokmada yutuvermiş. Birazdan kırmızı başlıklı kız büyükannenin kapısını çalmış. "Kim o?" diye seslenmiş kurt. "Benim" demiş küçük kız. "Kapı açık güzel kızım, girebilirsin" demiş kurt. Kırmızı başlıklı kız, büyükannemin sesi ne kadar da garip böyle diye düşünmüş. Kurt, büyükannenin başlığı ve gözlüğü ile yatakta yatıyormuş. İçerisi karanlıkmış. Kurt tanınmamak için perdeleri iyice kapamış. Kırmızı başlıklı kız kurdun yanına gitmeye çekiniyormuş. Çünkü büyükannesi bir tuhaf görünüyormuş. Kırmızı başlıklı kız, "Kulakların neden bu kadar uzun büyükanne" demiş. "Seni daha iyi duyabilmek için" demiş kurt. "Gözlerin neden kocaman?" "Seni daha iyi görebilmek için" demiş kurt. "Dişlerin neden sivri peki?" "Seni daha kolay yiyebilmek için" demiş kurt.
Kurt yataktan fırladığı gibi kırmızı başlıklı kızı ham diye yutuvermiş. Sonra da yatağa uzanıp güzel bir uykuya dalmış. Fakat ne var ki kurt çok kötü horluyormuş. Ormanda dolaşan avcı evin önünden geçerken kurdun horultularını duymuş. Kulübeden içeri girer girmez kurdun neler çevirdiğini hemen anlamış. Kurdu tuttuğu gibi ters çevirmiş. Kırmızı başlıklı kızı ve büyük annesini hemen oracıkta kurtarmış. Büyük annesi ve kırmızı başlıklı kız birbirlerine sevinçle sarılmışlar. Sonrasında afiyetle çöreklerini yemişler.